Airdrop Türkiye kanalından tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bitexen'in düzenlemiş olduğu yatırımsız 200 TL kazanç sağlayabileceğiniz videoyu sizlerle paylaşmak istedim. BİTEXEN bildiğiniz gibi uzun yıllardır varlığını sürdüren bir Bitcoin alım satım platformu arkadaşlar. BİTEXEN üzerinde şu an bir kampanya başlattı. Kayıt yaptığınız takdirde sizlere kayıt olup KYC işlemlerinizi tamamlamanız takdirinde sizlere 20 BİTEXEN veriyor. Bunun da yaklaşık şu anki güncel değeri 150 TL. Artı benim linkim üzerinden işlemlerini tamamlayan her arkadaşımıza artı 50 TL'de ben ödeme yapıyorum. Ödüller direkt olarak yansıyor. Herhangi bir beklemesi yok. Kaydınızı, KYC'nizi ve müşteri tanıma formunu tamamladığınızda toplamda 200 TL'lik bir ödül kazanmış oluyorsunuz. 150 TL borsadan, 50 TL'de sayfanın altına videonun açıklama kısmına bırakacağım Telegram kanalımıza katılıp oradan benimle iletişime geçip ekran görüntüsünü attığınızda benden kayıt olduğunuza dair 50 TL'lik de ödemeyi ben anında yapacağım. Toplamda 200 TL'lik bir ödeme almış olacaksınız. Kayıt ve KYC aşamalarını anlatmak istemiyorum tekrar tekrar. Bunları zaten biliyorsunuz. Öncelikle kayıt işleminizi tamamlıyorsunuz. Daha sonra e-postanıza onay bildirimi gelecek. Onay bildiriminin ardından e-posta onayını sağlayıp kimliğinizi doğruluyorsunuz. Ve ardından sizden <clears throat> E-Devlet'ten ikametgah belgenizin ibrazını isteyecek. Bunu kuruma ibraz şeklinde alıp sisteme yüklüyorsunuz. Ve son olarak da müşteri tanıma formu bulunuyor. O da 1 dakikalık bir form. Onu da doldurup KYC onayını bekliyorsunuz. KYC onayınız tamamlandığında 20 BİTEXEN ödülünüz hesabınıza tanımlanıyor. Ve hesabınıza tanımlandıktan sonra benimle iletişime geçip kaydınızın ekran görüntüsünü atıyorsunuz ve 50 TL'lik ekstra ödülünüzü de benden talep ediyorsunuz. Toplamda kazancınız 200 TL. Ayrıca her davet ettiğiniz arkadaşınız üzerinden de yine 20 BİTEXEN kazanıyorsunuz. 150 TL'lik bir kazanç. Ailenize, eşinize, dostunuza, tanıdıklarınıza yapabilirsiniz. Yani 4-5 kişiye yapsanız bile ortalama 1000 TL'lik bir kazanç elde etmiş olursunuz. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında ben kayıt linkini, aynı zamanda Telegram kanalımızın linkini de bırakıyorum. Bu tarzdan videolardan ilk önce haberdar olmak için Telegram kanalımıza yine katılabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.